Muharrem ayının olmazsa olmaz lezzetlerinden biri olan aşurenin yapımını isterseniz hep birlikte Ali Şef'imden öğrenelim.
Malzemelerimiz aşurelik buğday, börülce, nohut, kuru fasulye, incir, kayısı, ceviz, fıstık, e, fındık, kara çörek otu, toz fıstık, sütümüz ve pekmezimiz var.
Evet, bunların hepsinin karışımıyla aşuremizi yapmış olacağız.
Aynen öyle. Hep birlikte yapımına başlayabiliriz o zaman.
Tamam, isterseniz geçelim.
Bugün birliğin ve beraberliğin simgesi olan aşureyi yapıyoruz. Aşure için bütün malzemelerimiz şurada gördüğünüz gibi hepsi hazır. Ee, bugün sizlerle birlikte aşure yapacağız. Aşure, e, Muharrem ayının onuncu gününde yapılan bir tatlıdır. Nuh, e, İslami inanca göre Nuh peygamber tufanından sonra karaya oturan, geminin karaya oturmasından sonra meydana gelen evde bulunan bütün malzemelerin bir araya getirmesiyle oluşan bir tatlıdır. Ee, en az on iki çeşitten oluşur aşure. Ve aşure için biz de bugün e, Cevahirhan olarak bütün malzemelerimizi hazırladık. Sizlerle birlikte aşure yapacağız.
Tamam. Evet, yaklaşık iki saatlik bir çalışmanın ardından aşuremiz hazır hale geldi. İsterseniz tadına bakalım.
Öyle değil. Öyle değil.